Merhaba, namaste. Bugün Rus Çingene Tarotu'nun beş numaralı resmi olan odun resminden bahsedeceğim. E, fiziksel sağlıkla ilgili bilgi getiren bir resim odun resmi bize. Vadesi hemen, yani bugünlerde, bu sıralarda olacak ya da olmuş bir şey hakkında bize bir şeyler fısıldayan bir resim. Şimdi resmin dört pozisyonu var biliyorsunuz. Ok aşağıya bakıyorsa bu sağlıklı olmak demek. Saat yönünün tersine dönüyor resimler. Bir tık çevirirseniz, yani ok sağa bakıyorsa iyileşme anlamına geliyor. Bir tık daha çevirirseniz ok sola bakıyor. Bu küçük bir hastalık anlamına geliyor. Bir kere daha çevirirseniz baş aşağı oluyor. Bu bir çürük, kesik veya hastalık olarak yorumlanıyor. Şimdi bunu detaylandıralım. Ne demek? Bir kere önce genel anlamından bahsederek başlayayım. Odunu biz genelde şöminelerimizi yakmak için, soba yakmak için, mangal yakmak için, yani ısınmak ya da e, yiyeceklerimizi pişirmek için kullanıyoruz. Yani güvende olmakla ilgili, sıcak olmakla ilgili, değil mi? Sağlıklı olmakla ilgili bir sembol. E, fakat resmi gördüğünüz zaman korkmanıza gerek yok. Yani fiziksel sağlıkla ilgili bize minik haberler getiriyor ama bazı dostlarımız sağlık konusunda çok takıntılı ya da titiz olabilirler. Eyvah bu resmi gördüm şimdi ne yapacağım diye paniklemenize gerek yok. Ee, mesela cenaze arabası resmi çok daha sert mesajlar getiren bir resimdir. Bu odun resmi öyle değil. Daha çok küçük şeyler. Yani hatta öyle ki doktora bile gitmenize gerek kalmadan çözülebilecek ufak tefek fiziksel durumlarımız hakkında bilgiler ve uyarılar getiren bir kart. Şimdi A konumunda geldiğinde, yani ok aşağıya doğru baktığında bu sağlıklı olmak anlamına geliyor. Yani ben zaten sağlıklıyım. Neden sağlıklıyken bana sağlıklı olduğumu söylüyor ki diye düşünebilirsiniz. Ama her zaman öyle olmuyor, değil mi? Bazen yaşamın içinde sağlığımızla ilgili endişelendiğimiz zamanlar oluyor. Yani şuramda bir sivilce çıktı ya da buramda bir şey elime geliyor falan dediğimiz, endişelendiğimiz, kaygılandığımız zamanlar oluyor. Böyle bir endişeniz, böyle bir kaygınız varsa mutlaka doktora gitmeli, gözükmelisiniz. Ama deste size, yani bu beliren resim size her şeyin yolunda olduğunu ve sağlıklı olduğunuzu söylüyor. Bir miktar daha hani yaş almış dostlar varsa ve desteği kullanıyorlarsa bu resmi gördüklerinde Böyle daha rahat, geniş, büyük, derin bir nefes alabilirler. Çünkü neden? Ee, çok sevgili yaş almış dostların e, kronik rahatsızlıkları oluyor, değil mi? Tansiyon gibi, şeker gibi, kalp gibi. Resim bu pozisyonda gel- geliyorsa, hani evet yaşlanmış olabilirsin, artık eskisi kadar hızlı hareket edemiyor olabilirsin ama hala sağlıklı, dinç ve güvendesin. Ee, ve bu çok güzel bir şey. Yani hayattan tat almana vesile olabilecek harika bir şey, değil mi? Çok sevdiğim bir şairin dizeleri var. Der ki hiçbir şeye değişmemelisin, bir bardak su içmenin mutluluğunu der. Yani evet, o bir bardak suyu sağlıkla içebilmek müthiş bir şey ve resim A konumunda geldiği zaman bize bunu söylüyor. Sağlıklısınız ve her şey yolunda diyor bize. Şimdi ikinci konumda geldiğinde iyileşme anlamına geliyor. Yani küçük bir rahatsızlığınız olabilir ama iyileşeceğinizi söylüyor. Mesela bir soğuk algınlığı geçirmiş olabilirsiniz. Boğazlarınız şiş olabilir. Mesela ben gençken sivilcelerimle ilgili müthiş sorunlarım vardı böyle. Bütün suratım sivilce doluydu. Çok büyük bir ihtimalle o zamanlar bu desteğiyle oynuyor olsaydım, bu desteği biliyor olsaydım odun resmini gördüğümde bir ilaç tedavisi almıştım. Ee, onun geçtiğini, geçeceğini, iyileşeceğini bana duyururdu, kendini gösterirdi diye tahmin ediyorum. Tedavi olmak için kullandığınız herhangi bir ilaç varsa ya da rutin doktor kontrollerine gidiyorsanız resmi bu pozisyonda gördüğünüzde o tedaviyi tamamlamalısınız. O kontrollere gitmelisiniz. Tamam mı? Bu önem arz eden bir durum. Ee, küçük ufak tefek ağrılarınız olabilir ama iyileşeceksiniz. Yani bir iyileşme sürecindesiniz. O, tüm o yaşadığınız şeyleri de iyileşme sürecinin bir parçası olarak görebilirsiniz. Hatta ne olur, bazen böyle bir yerimiz kesildiğinde, o yara kabuk tuttuğunda iyileşirken kaşınır, değil mi? Böyle kaşıma isteği e, duyarız. Hani iyileşirken de iyileşme süreci de insana, insanın bir parça canını yakan bir şeydir ama iyileşiyordur yani. Kaşındığından biliriz o yaranın kapandığını. Bunun gibi düşünebilirsiniz. E, bu resim rahatsızlıkların sona erdiğini ya da ereceğini, sağlığınızın geri geldiğini ya da geleceğini size haber veriyor olabilir. Hatta haber veriyor demek daha doğru. Şimdi resim C konumunda geldiyse, yani ok sola doğru bakıyorsa, bu küçük bir hastalık anlamına geliyor. Yani soğuk algınlığı, grip, ufak bir tahriş gibi bir anlama geliyor. Ama cenaze arabası resminin gösterdiği gibi, anlattığı gibi, haber verdiği gibi E, çok sert, çok ciddi, çok büyük bir rahatsızlık değildir bu. Yani ufak tefek bir şeyden bahsediyordur. Bu tabloyu gördüyseniz, yani resmi C pozisyonunda ok sola doğru bakarken gördüyseniz beslenmenize dikkat etmek isteyebilirsiniz. E, düzenli egzersizlerinizi aksatmamaya, yaptığınız düzenli egzersizleri aksatmamaya özen gösterebilirsiniz. E, hastalanırsanız da durumun çok uzun sürmeyeceğini söyler. E, genellikle kendiliğinden geçer. Hatta bazı durumlarda doktora bile gitmenize gerek kalmaz. Yeterince dinlenin ve sağlıklı şeyler yiyin. Burada bize getirdiği mesaj budur, söylediği şey budur. Şimdi resmi ok yukarı görüyorsak, yani ters konumda, baş aşağı konumda görüyorsak, burada küçük bir kesik, çürük e, ya da bir rahatsızlık olabilir. Hatta bazen bir şekilde kendinize zarar vermiş olabilirsiniz. Mesela biz kadınlar bunu çok yaparız, değil mi? Geçen gün yemek yetiştirmeye çalışıyordum mutfakta haldır huldur. Elimi kesmişim. O yani elimden akan kan mutfak tezgahına damlayana kadar elimi kestiğimi fark etmedim. Hani nasıl bir canhıraş iş yapıyorsam ya da birçoğumuzun başına gelmiştir. Hatta ispat edemem bunu ama neredeyse eminim hepimizin başına gelmiştir. Yani kanıtlayamam ama böyle olduğuna eminim. Hepimiz yaşamışızdır. Evde temizlik yaparız. Temizlik yaparken bir yere vururuz ve vücudumuzun bir yeri morarır. Duşa girip kendimizi lifleyene kadar, o bölgeye dönüp bakana kadar oranın mosmor olduğunu fark etmeyiz. Artık nasıl nasıl bir dürtüyle, nasıl kendimizden geçmiş bir halde iş yapıyorsak, değil mi? Elimizi kesiyoruz, fark etmiyoruz. Bir yere vuruyoruz, morar, morarıyor orası. Bunun farkında değiliz. Ee, işte bu resim, yani baş aşağı geldiğinde böyle bir şeye haber veriyor. Yavaşlamak ve dikkatli olmak iyi bir fikir olabilir. Yani kaçan yok, göçen yok, değil mi? Hani evi temizleriz, yemeği yaparız. Hani o kadar da kendi kendimizi unutacak kadar kendimizi kaybetmenin, o farkındalık düzeyimizi sıfıra yakın noktalarda bir yere indirmenin ne bize ne de etrafımızdakilere pek de bir hizmeti olmasa gerek. Şimdi eğer bugünlerde içki içmeyi planlıyorsanız araç kullanmayın. Resmin getirdiği mesaj bu. Yaralanmayla sonuçlanacağı için şu anda akıl dışı şeyler yapmayın. Ve yaşamın içinde yavaşlayın, daha dikkatli, daha sakin olun der bu resim bize. Ee, Rusların da şöyle bir atasözü var. Diyorlar ki nereye düşeceğinizi bilseydiniz e, oraya biraz da saman koyardınız. E, işte nereye düşeceğimizi görebilmemiz mümkün aslında. Sadece bir parça uzaklaşıp böyle yukarıdan üstten hayatlarımıza bakmamız gerekiyor.
E, akışta olduğumuz, akışta, aşkıyla akışta olduğumuz, farkında olduğumuz, e, aymışlığın aydınlığını yüreklerimizde e, ve etrafımızda yaşadığımız bir gün olsun dilerim. Namaste.